Sevginin yanına geldim. Çünkü biliyorum ki hepiniz e, yeni bir ben derken güzelleşmek de istiyorsunuz. Sevgi de Türkiye'deki sizi en iyi güzelleştirebilecek uzman isimlerden.
En azından şunlara kulak misafiriyiz. İşte yuvarlak yüz, kare yüz, oval yüz. Şimdi şöyle bir algı yaratılmaya çalışıyor. Sadece elmacıklar çok yukarıda ve yüz tipine sahip olmak en çekici, en seksi kadın yüzüdür. Öyle.
Ben elimde bir şeyle gelebilirim. Ee, ve benim o yaşıma, tarzıma, vücudumun yani cildimin o anki durumuna, kondisyonuna uygun değildir.
Evet.
Ama buna rağmen gittiğimiz bazı doktorlar bunu yaparlar ve biz bunun sonunda gene istediğimiz görüntüye sahip olmuyoruz.
Hı hı.
Mutsuz oluyoruz. Böyle bir problem var. Onun için sana sorum. Yani sana geldiğinde bir hasta ne beklemeli, sen ona nasıl yaklaşıyorsun? Evet, diyelim ki hastamız gerçekten senin dediğin gibi kan tahlili sonuçlarına göre baktın. Eksik bütün e, elementleri yerine koyacak bir beslenme düzeni verdin. Aynı zamanda cilt üstünde de bu mezoterapi tarzı siz hani e, dediğiniz gibi uygulamalarla işte kök hücredir başka şeydir verdin.
Hı hı.
Sonra cildi bir yere kadar getirdin değil mi? Yani sen bu insana, botokslu örneğimizden geliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Aslında ilk seferde bunu yapmıyorsun. Yani ilk seferde onun istediği on nokta on puana ulaşamayacağını bildiğin için aslında çok dürüst bir şekilde hastanı gerçekçi bir senaryo ile karşı karşıya bırakıyorsun.
Evet, gerçekçi bir senaryo karşılaşıyorum. Diyorum ki mesela cilt yenilemesinin beş, yani bazı hastada beş altı ayda ortaya çıkacaktır.
Değil mi?
Bazı hastada bir buçuk iki yılda ortaya çıkacaktır.
Aynen, aynen. Burada da
Kişinin bu yaşı önemli, vücudunun yenilenme süreci herkeste hani yaşa göre değişir, genetik faktörlere göre değişir ve bu bahsettiğim işte beslenme vesaire gibi alışkanlıklara göre değişir. Dolayısıyla ben orada açık kapı bırakmıyorum. Daha hızlı rejenere ve daha doğru rejenere olması için açık kapı bırakmıyorum. Ama gene de biyolojik saati belli edecektir bu durumu. Hani biyolojik figürleri belli edecektir bu durumu. Bir de uğraştığım şeyin derecesi belli edecektir.
Hı hı.
Yani şimdi biz genelde çoğu klinik teşhisimizde işte dört ya da altı gibi grade'leme, hani seviyelendirme vardır. Haliyle altı seviyede olan birine hani süreciyle iki seviyede olan birinin hani süreci aynı olmayacaktır. Ben bu tabloları işte hastalarıma full bir şekilde anlatıp onun ardından hadi gel işe koyulalım diyorum ki böylelikle Ee, şöyle bir yanlış algı olmasın, işte hani aynaya ertesi gün baktığında wow magical bir şey yaşadım hani gibi bir şey değil ama evet buradan kalktıktan sonra bence bazı hastada yüzde otuz yüzde kırk sonucu bir anda çıkartabiliyorsunuz. O bence de magical bir sonuç yani. Hani düşünsenize bir iki saatinizi harcadınız, yüzde otuz kırk gençleştiniz yani hani bu bence de hani güzel, tatmin edici bir sonuç ama algı gereği biraz daha böyle keskin hatlar hani inşası gibi bir dönemden geçtik.
Güzel, büyüdü, sihirli.
Şimdi biraz biraz daha insanlar daha lütfen dudağım ördek gibi olmasın, natürel doğal olsun, lütfen botoksum çok öteden belli olmasın demeye başladılar. En azından ben bunun misyonunu çok edindiğim için bana o şekilde hastalar geliyor. Ya sen her zaman gençleşiyorsun, bir güzelleşiyorsun ama ne yaptırıyorsun anlayamıyoruz. Hani gibi şaşırtıcı ibare kullanılması benim daha çok tercihim. Yoksa hani ya bak burnuna da ameliyat yaptırmış, kapı, göz kapağını da kestirmiş, şurasını da yaptırmış, burasını da yaptırmış değil işte. Bunu bir misyon edinelim.
Ufak dokunuşlarla, güzel hani doktorunuzla olan takiplerle, tabii ki ameliyata ihtiyacımız varsa ameliyat yani. Hani ben burada ameliyata karşıyım demiyorum. Plastik cerrah arkadaşlarımla birlikte zaten ko- korele çalışıyorum.
Hı hı, hı.
Yani hani mutlaka hani yağ fazlalıklarında, karın germe operasyonlarında, onu geçtim hani burundaki ciddi asimetriler, işte deviyasyonlar vesaire. Hani bir sürü ameliyat endikasyonu var. Ben sadece şunu kastediyorum. Yüzü böyle tamamını kırdık kırdık, sil baştan yeni bir ben yarattık bence. Altta psikolojik altyapıları da farklı olabilecek şeylere yönlendiriyor bizi, sebeplere. O kişi gene o haliyle memnun olmayacak aslında.
Evet.
Hani dolayısıyla benim içeriden çıkardığım bir nokta, geçen bir kafede bir diyalogda tanık olmuştum buna. Kız, kıza ne kadar bebek gibisin diyorlar. Hani sevgilinle ne kadar şanslı diyorlar. Ondan sonra bak gözü senden başkasını görmüyordur diyorlar. Kız da diyor ki hayır, benim operasyonlarım var ve benim gibi çok var diyorlar. Hani benim aslında daha farklı bir şeyler de yapmam lazım dedi.
Hmm.
Bu bir tatminsizlik yani ve e, insanlar artık hani aynı şeylere ulaşan, erişen ve birbirlerine benzer tiplerin çok fazla ortaya çıktığını ve dolayısıyla bunun bir enerji aktarımı da olarak çok fazla olduğunun farkındalar.
Hmm.
Ben de diyorum ki sen tek başına bir birey olarak bir aynanın karşısına geçtiğinde, biriyle yüz yüze konuştuğunda, bir yan masadan bile sana baktıklarında, yani evet beni biliyorsun makyajsız dolaşıyorum. Hani e, genelde girdiğim ortamlarda daha farklı bir meslek grubuna hani sahip olduğumu zannediyorlar. Ve şöyle bir etki yaratıyorsun, hani kendine duyduğun işte o güvenle, rahatlıkla, e, tek derdinin, tek kalinin sadece güzel görünmek değil.
Güzellik olmadı.
Evet, iyi olalım, alımlı olalım, hani e, bakımlı olalım, yaşımızın aynen önünde olalım, iyi gibi şeylerle zaten devam ediyorsak yolumuza, bu zaten çarpıcı bir güzellik oluyor.
Yaşımızın iyisi.
Yani zorlanmadan yapılan güzellik aslında iyi bir aura ile birlikte çarpıcı güzellik haline.
Peki Sevgi, şimdi aklıma gelen bir şey var. Tabii bizim bu kadar hani estetik mağdurlarını çok görüyor olmamızın sebebi sanıyorum medyanın kuvvetlenmesiyle beraber son on senede çılgın estetik cerrahi programları, işte bu Doktor Beverly Hills vardı, Nip Tuck vardı, bas, bir sürü şu anda da var işte neydi ee, sen de biliyorsun, böyle değişim e, programlarından dolayı insanlarda bir algı oluştu. Fakat bu şu anda değil, yani bunun bir Amerikan şov algısı değil mi?
Ama Amerikan şov algısı tabii ki o.
Yani dünyada böyle değildi aslında.
Hı hı.
Yani ülkelere baktığımızda bunun bir evveliyatı var diye düşünüyorum. Yani estetik cerrahinin tarihsel dönemdeki sürecini biraz ülkelere, ırklara göre açabilir misin?
Ya şöyle ki şu an estetik cerrahi dediğimizde ya da medikal estetik dediğimizde en çok konuşulan ülkeler arasında evet Amerika geliyor, Kanada geliyor, Brezilya geliyor, işte Kore, Japonya geliyor bildiğin üzere. Dolayısıyla hani cihaz ve ürünlerin hani üretiminin de hani en yüksek olduğu yerler yine oralarda. Tabii yurt dışı hani bizim de faydalandığımız işte Fransa, İspanya gibi çok güzel ürünlerin olduğu yerler de var. Ama ironik olacak şekilde Avrupa'daki doktorlar hala biraz daha bu hani estetik algısının çok fazla hani yayılmaması için çok daha hani küçük, daha da minimal, yani onla biri hani işlemlerle kalmaya çalışıyorlar hani.
E, ama dediğin gibi Amerika'daki doktorlar da daha uç hani işlemleri göstermeye çalışıyorlar. Hani bu ya da Brezilya'daki doktorlar, bu Brazilian butt meselesi var mesela, büyük kalça şeyi e, çıktı biliyorsun, hani fenomen oldu bir dönem.
Allah'a şükür. Benim için öyle biraz, ben de biliyorsun. E, mabat büyük. Senelerce popomuzu küçültmeye çalıştık. Şimdi moda oldu. Herkes böyle yapıyor.
Hı hı.
Bir şey mi yaptırdın? Hayır diyorum. Allah vergisi, annem vergisi <laughs> diyorum yani gerçekten.
Hayır, kalça büyütücü değil. Bir sürü Victoria's Secret hani mankeninde de yeri geldiğinde böyle dokunuşlar var memesinde ve kalçasında. Hani bir kere şu yanlış, e, şuna katılmıyorum. Hani güzellik yarışmalarında çok konuşuldu ya bu konu, estetik ameliyatlı o güzel seçilemez. Buna katılmıyorum. Hani Türkan Şoray döneminde de estetik ameliyat var. Onun da before after'ı var. İşte e, Filiz Akın'da da var. İşte senin bahsettiğin gibi evveliyatında Hollywood ünlülerinin hani bazılarında da yine var. Sadece takılan nokta şu. Önceden yapılan mesela bir burun hafif değiştirilmiş, bir dudak hafif değiştirilmiş ama ortaya çıkan hani ön ve sonrası, hani öncesi ve sonrasında bir alkışlayıcı şey var.
Sonuç iyi.
Hani düzey var. Ama şu andaki yapılan algıda sanki küçük dokunuş, küçük değişim hani yeterli değil. Yani ya daha radikal, daha büyük hani değişimler yapılması gerekir diye o işte bahsettiğim işte meme size'larının hani ölçülerinin çok büyümesi, işte kalça ölçülerinin çok büyümesi gibi hani ya da işte yüzün yüzde otuz lifting, yüzde kırkı lifting yeterli değil, işte iyice gerilecek, kalkacak, hani dikilecek gibi hani algılara götürülmüş.
Aklıma bir de yanak geldi. Sen de biliyorum yanak inceltme ile ilgili çok şey yapıyorsun ve meslektaşlarını uyarıyorsun. Araya onu da girebilir misin?
Hı hı.
Hani geri gelmişken sor- sormak istedim sana.
Ya onda şöyle bir durum var.
Yanak inceltme.
Evet, ben şu anda kendimden de gösterebilirim, senden de gösterebilirim. Bazı hastalarımızda bu kum saati dediğimiz şey tersine işliyor. Bu üst kısmında yanakları daha çökük ama alt kısmında daha geniş olabiliyor. Ya da bir yine hasta modelinde üst kısmı ile alt kısmı hemen hemen birbirine eşit, daha kare gelen bir yüz. Hani ortada Hollywood yanağı diyebileceğimiz bu hatların ayrışmadığı bir yüz olabiliyor. Şimdi bu yanak inceltmede biz cihazla birlikte, Agassi adı verdiğimiz cihazla birlikte içeriden hiç kesmeden biçmeden buraya verdiğimiz radyofrekansla ana yastıkçığın üzerinde toplanmış yağların biraz eriyerek idrarla atılmasını sağlıyoruz. Dolayısıyla doğal bir şekilde buranın gerginleşmesini ve o bahsettiğimiz altın oranlamanın yerine gelmesini sağlıyoruz. Ama bu demek değildir ki bu şekilde bir görüntü, onu da kabul etmiyorum. Bu demek değildir ki burası hafif çıkık olan insan çirkin kategorisine giriyor, onu da kabul etmiyorum. Sadece bahsettiğim orantılamalarda eğer bir belirginlik, hani doz aşımı varsa ve buranın daha ince olması o yüze daha iyi oturacaksa o zaman destekliyorum. Hani şunu karıştırmayalım estetik yaparken. Bunu ben kendime de misyon ediniyorum. Yazdığım şeylerde de, konuştuğum şeylerde de özellikle altını çizerek söylüyorum.
Çok büyük değişim yapmak çok iyi bir şey yapmak anlamına gelmiyor. Hani küçük dokunuşlarla kişinin özgün hani yüzünü ortaya çıkartacak. Evet, bu bahsettiğim orantılamaları hani belirginleştirecek şeyler yapmak, evet, ve kişinin de psikolojisini buna daha doğru hazırlayacak şekilde, gerekirse destek almasını sağlayacak şekilde eğer büyük değişim isteyen biri ise yapmak daha doğru sonuçlar ortaya çıkartıyor. Ama şöyle bir durum var. Maalesef ki yüzü şekillendirmek bir botoks, bir dolgudan ibaret değil. İşte kök hücreleri, gençlik aşıları olmazsa olmaz ana elementlerimiz bizim. İşte yeri geldiğinde bir askı koymak, ultra gibi hani yüzü ütülemek gibi fokus ultrasonla, bunlar yine ana elementlerimiz bizim. Yani şunu kastediyorum. Bir yüzün gerçekten belli bir çıtaya ulaşması için iki tane işlem yaptım, geçtim, oturuyor olmuyor. Ama işlemlerin dozajının daha kontrollü olmasıyla oluyor demek istiyorum.
Yani şöyle de bir şey var, öyle bir algı olduğu için yani genel olarak hani genelleme yapmak istemiyorum ama Türk insanı birazcık kolaya kaçan, hep drajı her şeyde de öyle yani işte hiç spor yapmayıp hemen fit vücut istiyor.
Hı hı.
İşte o yüzden şok diyetlerle zayıflamak istiyor. İki kere de uygulama yaptırıp çok iyi bir yüze sahip olmak istiyor.
Evet. Evet.
Ama bu bir süreç e, ve uzun bir süreç.
Evet, bu bir süreç.
Dedin altı ay da olabilir. Kişinin her türlü performansına bağlı, genetik yapısına, biyolojik yapısına bağlı, bir sürü şeye bağlı diyorsun. Bir senin de bir buçuk ayda da olabilir. Ama bu senin dediğin her şeyi adım adım takip etmesi ve sanıyorum onları e, harfiyen uygulaması ve bunu da denilen şekilde de yapması. Mesela on beş gün değil. Sen diyeceksin ki belki değil mi? Vitamin, aynen belki vitamin takviyelerini sen yazacaksın, altı ay kullanmasını isteyeceksin ve altı ayda sabah akşam diyorsa gerçekten onlara harfiyen uymak lazım değil mi Sevgiciğim?
Dört ay diyeceğim belki, altı ay diyeceğim belki, iki ay diyeceğim. Evet. Öteki türlü kişiye yönelik programı şöyle de çıkartabiliyoruz tabii ki. Mesela İstanbul'da yaşıyorsun. Hani takvimini ayarlayabiliyorsun. Bu konuda biraz daha uygun bir hastasın diyelim. İşte iki haftada, üç haftada olan daha hızlandırılmış işlemler vardır mesela. İşte seans seans yapabildiğimiz sonuçta hani.
Onu bir detaylandırabilir misin? Onu merak ediyorum. O yüzden buraya gelecek yani mesela sana e, insan geldiğinde nasıl yapıyorsun? Hızlanmak. Ozon kullanıyorsun diye biliyorum. Medikal detoks yapıyorsun.
Evet. Evet.
Gıda takviyeleri öneriyorsun. Bunların hepsini kombin ettiğin bir sistemle.
Evet. Bunların hepsini kombine ettiğim bir sistemle yapıyorum. Artı e, bu seanslı işlemlerde alabileceği en yüksek verimliliği düşünüyorum. Yani ben de hastanın yerine koyuyorum. Bakıyorum ki aslında şu işlemi yaparsam on seans uğraşacağım bu hastayla. Ama hastanın biraz daha sonuç efektini görmesi lazım. Nokta atışı onu çok yormadan üç dört seans yapabileceğim bir işlem varsa onu tercih ediyorum. O yüzden hani kliniğimde şöyle işler yapmıyorum. İşte on seansla zayıflama, işte yirmi seansla işte, e, güzelleşme gibi şeyler yapmıyorum. Çünkü teknolojiler çok ilerlemiş durumda. Daha upgrade olmuşuz hani ve ben yeni nesil bir doktorum. Hani, e, buram buram hem eski hem yeniyi nasıl birleştirebileceğimi sürekli hani düşünüp ortaya koyuyorum. E, dolayısıyla bu kadar gençlik aşıları, kök hücreler varken, bu kadar işte askı teknolojileridir, işte dolgularla şovlar yapabilirken, işte onun haricinde cihazlarla dediğim gibi hemen oturduğu yerden kaldırırken hastaya bir deniş, değişimi gösterip bir iki ay içerisinde yüzünü ya da vücudunu oturtturabilirken Ben böyle yormadan gitmeyi de seviyorum. Yani insanlar bazen on kez mi geleceğiz, hani altı kez mi geleceğiz? Hayır. Bazen bir kez geliyorsunuz, bir şeylerini yapıyorum, diyorum ki bir sene sonra görüşürüz ya da altı ay sonra görüşürüz.
Hmm, çok güzel. Çok iyi.
Ama bazen kişinin hani daha doğal ilerlemesi ya da sürecinde daha farklı hani eksikliklerini görüyorum. Mesela şimdiye kadar çok botoks dolgu yaptırmış ama hiç anti-aging dokunulmamış yüzüne gibi hani. Dolayısıyla o kişiyi bu sefer on gün on beş gün gibi aralıklarla işte gençlik aşılarıyla ya da cildini hani daha farklı bir şekilde uyaracak, bir de uyarmak da gerekiyor cildi çünkü stimüle etmek gerekiyor o yeni dokuların hani üretilmesi için uyaracak başka işlemlerle de girebiliyorum yani.
Hı hı.
O yüzden yine kişiden aldığımız hani e, feedbackle aldığım anemnezle ona e, kartıma işte şunu yapsak daha iyi olur, bunu yapsak daha iyi olur diye sürekli notlar düşüyorum kişiyi tanıyacak şekilde.
Hı hı. Yani o kadar doğru söylüyorsun ki aslında bin dokuz yüz ellilerden beri hani, e, film sektörü, e, televizyon sektöründe gördüğümüz çok ünlü yıldızlar, e, Türkiye'deki ve yurt dışındaki işte Hülya Koçyiğitler, Gülşen Bubikoğlu'lar, Audrey Hepburn'ler, aslında graceful aging dediğimiz yani zarafetle yaşlanma diye bir şey vardı.
Evet.
Yaşını gösteriyorduk. Gene kırçılların vardı, gene kırışıklıkların vardı ama oradaydı. Şimdi sanıyorum birazcık delirdi insanlar. Estetik ca-, dünyasının da yeni teknoloji keşifleriyle beraber insanlara sonsuz gençliği sunmasından dolayı insanlar bir açgözlülüğe girdiler ve dediğin sonuçlar oluyor galiba. Hani o yaşının önde, ilerisinde olmanın da ötesinde geçip sonsuz gençlik derdine düştü biraz insanlar. Ne düşünüyorsun bununla ilgili?
Aslında ben orada takıldığım nokta yaşın ötesine geçmiş olması değil, olmayan bir yüz inşa edilmiş olması. Yani yanakların mesafesi gidip de göz dibine kadar dayanıyorsa, işte dudak açıklığı hani şu şekilde joker face haline geliyorsa ya da işte, işte kaş yüksekliği olsun, işte kemik hattı olsun, hani olmayan yüz, yani yaratılışımıza ya da işte e, geçmişten bugüne kadar gelen hani evrimleşmemize vesaire hani bakacak olursak son iki yüz yılın vesaire hani insan yüzünün yapısına, önceki e, değişik e, yurt dışı müzelerindeki portreleri hatırlayalım mesela. Evet, yine bizim hani e, daha daha şişmanca yüzlerin olduğu bir dönemler var bin sekiz yüzlü yıllarda, daha kare yüzlerin işte portrelenmiş olduğu dönemler var. Ama baktığımızda olmayan bir yüz değil hani. Ama şu anda evet, halihazırda aramızda da var.
Hala, halihazırda aramızda da var olan bir yüz.
Onları da dönüşüme vesaire tabi tutuyoruz. Ama benim takıldığım nokta hani artık göz alıştıkça bu sefer uçlara kayılması. Norm denilen bir aralık vardı. Nasıl bir tahlilde işte baktığımızda değerler işte dört ile on arası bu şeyin uygundur diye. Bizde de aslında bir puanlamaya ihtiyacımız var. Yani hani bu açı şu mesafeye kadar geldiğinde uygun ki bunu biliyoruz aslında. Onun üstüne çıktığında aslında artık olmayan bir yüze geçtik diye uyarıyor olmamız lazım. En azından ben mesleki devamlılığım açısından Hani e, bunu kendime ant içmiş durumdayım. Olmayan bir yüz değil, var olan yüzün hani kendi evet daha iyisine götürmek ve yaşından daha ötesine götürmek gibi bir yolculuğa sokmayı tercih ediyorum hastalarıma.
Daha iyisini. Peki geri gelmişken soralım. Şimdi izleyenler diyecek çünkü YouTube'da bu işin maliyeti ne? Çünkü hani diyecekler ki hayat size güzel Ayşe Hanım. Gerçekten maliyetli olduğunu biliyorum. Ama böyle buraya gelen bir kişi mesela hangi fiyat aralığında ne yapması gerekir? Mesela benim yaş grubum için. Çünkü çok gençlerde işte biliyorum hani çok fazla gene o operasyonlar yapıyorsun. Dolguları çok iyi yaptığını biliyorum ben. Genelde de genç yaş grubu biraz daha dolgularla burun, buruna bile dolgu yapabiliyorsunuz.
Evet.
Çene e, tekrar yapabiliyorsunuz. Çene konturunu yapıyorsunuz falan filan.
Hı hı.
Yani böyle hangi fiyat aralığında uygulamalar ve nasıl maliyetlerle çıkar buraya giren bir kişi?
Ya şimdi şöyle bir şey var. İşte maliyet tablosuna bakacak olursa ben onu şöyle özetliyorum hastalarıma. Yani bir ayakkabıdan yeri geldiğinde daha ucuz da işlem var. Hani ondan sonra ama yeri geldiğinde belki iki aylık alışverişiniz kadar olabilecek işlem de var.
Aynen.
Ha, yeri geldiğinde evet hani bir araba parası <laughs> evet verilebilecek hani nedir onun adı işlem de var sonuçta.
Verecek bir ayakkabı da var. Doğru.
Hani bu biraz daha hani tabii ki lüks bir araba parasını <laughs> kastetmiyorum sonuçta da hani böyle bir tabir olduğu için kullanıyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Kişinin eğer ki başlangıç seviyesi daha başlangıçlardaysa, yani birinci, ikinci level'lardaysa dolayısıyla maliyeti ona göre düşüyor. Ama kişinin başlangıç seviyesi daha ileri hani bozukluklar ve daha hani e, büyük evet hasar yüksek gibi bir durumsaydı ki yine maliyet ve daha sonraki dönemlerde olabilecek maliyet de ona göre değişiyor.
Hasar yüksek.
Ve ben şunu söylüyorum. Eğer ki otuzlu yaşlarınızda bizi bir ziyaret ederseniz hani e, bu anti-aging vesaire konusunda küçük küçük yapacağınız başlangıçlarla işte mezoterapilerdir, botokslardır vesaire gibi hafif doldurmalar vesaire gibi bunların yeri geldiğinde aylara bölünerek yapılması. Ben hastaya onu çıkartıyorum mesela. Bence yüzünün diyorum şu on kaleme ihtiyacı var. Ama diyorum ki gel ikiden başlayalım, şu hattı bir anti-aging'imizi yapalım. Burası zaten altı ay şu kadar kalacak, bir buçuk yıl şöyle kalacak vesaire gibi süreci anlatıyorum. Sonra gel bana şunu eklet diyorum mesela hani. Böyle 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 el ele vererek de o yolu yürüyüp koşmaya başlayabiliyoruz sonuçta. Ama unutmamamız gereken bir nokta, eğer bir şey ondan sekize düştüyse ona hem maliyeti düşük hem de seansı daha düşük şekilde çıkar. Ama ondan beşe düştüyse, dörde düştüyse ona gelebilmesi için önce bir sekize çıkıp bir o sekizde kalmayı becerebilmesi. Çünkü bir anda maalesef dört ona sıçramıyor, sekiz ona sıçrayabiliyor ama dörde on yapabilmemiz için o yedide sekizde kalabilmesini oturtturmak, oturtturduktan sonra da artık gıdım gıdım hani ona varacak şekilde ilerlemeler sağlamak lazım. Velhasıl hasar büyüyüp geç kalındıkça maliyet de ona göre artıyor tabii ki.